Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere çiçekli bir makrome çanta yapımı göstereceğim. Birçok makrome çanta videom var ama bu gerçekten ayrı oldu. Hem böyle dış görünümü birazcık farklı oldu. Üst tarafı geniş, model tarafı özellikle geniş kaldı. Alt tarafına doğru daralttım. Daralttırmayı ben kendim istedim. Özellikle öyle aşağısı dar gitsin istedim. O yüzden sıkıştıra sıkıştıra ördüm. Siz dilerseniz daha geniş örerek de böyle daraltmadan dümdüz de indirebilirsiniz. Bence çok ayrı bir tarzı oldu. Hep böyle dikdörtgen kare olmak zorunda değil sonuçta çantalar. Umarım beğenirsiniz videomu. Bu arada iplerimi Intaslar'dan aldım ve isterseniz Intaslar'dan kumaş da satın alabilirsiniz. Ve ayrıca E S R on kodunu kullanarak yüzde on indirim uygulatabilirsiniz yaptığınız alışverişlerde. Siteye muhakkak göz atın derim. Linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Video içerisinde detaylardan zaten bahsedeceğim. Hemen videoya geçelim. Eğer bahsetmediğim şeyler olursa yorumlar kısmını da muhakkak inceleyin ve videonun açıklamalar kısmını da muhakkak inceleyin. Orada bazı bilgileri oralarda da verebiliyorum. Hemen videoya geçelim. Nasıl yapıldığına bakın. İyi seyirler dilerim. Hoşçakalın.
Toplamda iki yüz kırk santimlik otuz iki tane ip kestim. İpim böyle görünüyor. Milimetresi hakkında pek bilgi veremeyeceğim. üç milimetreden az diyebilirim. Zaten linkini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. İki tane ipimi bu şekilde açarak orta noktalarını iplerin belirleyerek yan yana denkleştiriyorum ve daha sonra tam ortalarından bu şekilde bantlıyorum. Ve kare düğüm tekniği uyguluyorum. Eğer bilmiyorsanız temel makrome düğüm teknikleri videomu muhakkak izleyin. Kare düğüm tekniğiyle bu şekilde bir başlangıç yapıyorum. Böyle görünüyor. Şimdi bir iki örnek daha göstereceğim size, daha iyi anlayabilmeniz açısından. Şimdi sağdaki ipi üstten aldım. Soldakini aşağıdan alarak bu şekilde düğümledim. Ve şimdi soldakini üstten alıp sağdakini aşağıdan alarak düğümümü oluşturdum. Çok kolay gerçekten, adım adım takip etmeniz yeterli beni. dört tane ipim olmuş oluyor bu şekilde dörtlü yan yana. Kenardaki ikişer tane iple bu şekilde düğümler atarak kare düğümler oluşturuyorum. Yani ortadaki iki tane ipin üstüne kenardaki iplerle düğüm atıyorum. Teknik bu. Bu kare düğümlerden toplamda on altı tane olacak elimde. Şimdi bunları nasıl birleştirdiğimi göstereceğim. İki tanesini bu şekilde yan yana yerleştiriyorum. Kenarlardaki ikişer tane ipi ayırıyorum. Ortadaki dört tane iple yine aynı düğüm tekniğiyle biraz önce gösterdiğim teknikle kare düğümle birleştirme işlemini yapıyorum.
Üçüncüyü de aynen o ortadaki dört iple birleştiriyorum. Burada sistem bu şekilde devam ediyor. Bu da kare düğümlü örümcek bağlama tekniği oluyor aslında. Yani kare düğümleri atıp ondan sonra birbirlerine tam böyle orta noktalarından birleştiriyoruz. Bağlıyoruz, bağlaya bağlaya böyle bir file görünümünde. İkinci sırayı da tamamladım. Şimdi ikinci sırada çantayı birbirlerine birleştireceğim. En son kalan, kenarlarda kalan bu parçaları da birbirlerine bu şekilde birleştiriyorum. Yine aynı düğüm tekniğini uyguluyorum burada. Ben normalde böyle açık bir şekilde devam edip daha sonra birleştiriyordum. Ama bu çantanın modeli birazcık kafamı karıştırabilir diye düşündüm. İlk defa deneyecektim. O yüzden böyle daire şeklinde yapmaya, birleştirmeye karar verdim. Her neyse, şimdi üçüncü satıra geçtik. Üçüncü satırı dizimde devam ettireceğim. Çünkü böyle çok daha kolay ve pratik ilerliyor inanın. Yine aynı teknikle, kare düğüm tekniğiyle düğümleri birbirlerine bu şekilde birleştiriyorum. Artık nasıl birleştirmeniz gerektiğini anladığınızı düşünüyorum. Çaprazlama gidecek yani olay. Böyle iki tane düğümü ikişer tane iplerle bu şekilde birleştiriyorum. Tarif etmesi çok zor gerçekten ama nasıl yapıldığını bence izleyerek çok rahat anlıyorsunuz. Şimdi dördüncü sıraya geçtim. Dördüncü sıraya başladım. Videoyu biraz hızlandırdım. Eğer çok hızlı gelirse videonun ayarlar kısmından videonun hızını düşürüp izleyebilirsiniz. Aklınızda olsun. Sürekli aynı düğüm tekniğini gösterdiğim için hızlandırıyorum. Mantığını anlayın diye de videonun bu kısmını kesmiyorum. Hani şu kadar satır yaptım deyip geçmek istemiyorum. Birazcık mantığını göstermek istiyorum size. Bu şekilde daireyi döne döne satırları tamamlıyorum ben. Ve şimdi beşinci satıra geçtik. Yine beşinci satırı da aynı şekilde devam ettiriyorum. Bu arada altındaki polar eşofman takımını da ben dikmiştim. Kumaşımı Intaslar'dan almıştım. Gerçekten şahane, zaten yakından görüyorsunuz. Polar kumaşları çok seviyorum. Sıcacık tutuyor. Neyse, beş sırayı tamamladık. Şimdi gülleri oluşturacağım. Güller için şimdi ipimin bir tanesiyle yön belirliyorum. Bakın. Yönümü belirledim. Diğer alttaki iplerle o ipin tersine yönde olacak şekilde bu şekilde düğümler atıyorum. Buna sarmal düğüm tekniği deniyor. Şimdi diğer taraftaki sarmal düğümleri de yaptığım sarmal düğümlere bakacak yönde olacak şekilde, yani birbirlerine bakacaklar. Şimdi ne dediğimi anlayacaksınız. Böyle birbirlerine bakması gerekiyor bu düğümlerin yönünün. Tüm çevreyi böyle dolanıyorum. Toplamda sekiz tane böyle birbirine bakan sarmal düğüm oluşmuş olacak. Yani sekiz tane çiçeğimiz olmuş olacak diyelim. Bence bu videodan önce temel makrome düğüm tekniklerini muhakkak izleyin. Bakın her düğümde bir, iki, ikişer tane, ikişer tane olacak şekilde her ipte iki düğüm atıyorum. Yani bu gül yapımı biraz da beni zorladığı için temel makrome düğüm tekniklerini izlerseniz daha net oturacaktır kafanızda. İlk etapta birazcık kafanızı karıştırabilir ama denerseniz tabii ki olur. Şimdi güller için iki metre uzunluğunda böyle ipler kestim. İpimi gördüğünüz noktaya bu şekilde sabitliyorum alttan geçirerek.
Daha sonra, daha sonradan eklediğim ipi alttan alıyorum ve sarmal düğümlere devam ediyorum. Fakat sarmal düğümlerin görünümü daha güzel olacak, böyle yan yan duracak. Burada ona dikkat edin. Ve her seferinde yanındaki ipi o sonradan eklediğim ipin üstüne çıkartıyorum. Bakın yandaki ipi üste çıkardım. Sonradan eklediğim ip altta olacak. Sarmal düğümlerime bu şekilde yan yan devam edeceğim. dört tane ipimi dolandım şimdi. Geri döneceğim. Geri dönerken de tam tersi yönde olacak şekilde düğümlerimi atarak geri dönüş sağlıyorum. Şurada hafif bir boşluk bırakıyorum. O birleştirme boşluğum olacak. İleride anlayacaksınız. Yine aynı şekilde alttaki ipleri yukarı çıkartıyorum ve sarmal düğümümü oluşturuyorum. Burada önemli püf noktası şu: alttaki ipi yukarı çıkartıyorsunuz. Böylece kafanız karışmıyor. O şekilde devam ettirebiliyorsunuz. Ben ilk etapta onu yapmıyordum. Bayağı kafamı karıştırmıştı. Şimdi buradaki düğüm olayını bitirdik. En son o dışta kalan iple normal sarmal düğüm tekniğini uyguluyoruz yine. Kapatıyoruz yaptığımız yaprağı, daha sonra diğer yaprağa geçeceğiz. Şimdi bitirip o kenarda bıraktığımız ip var ya, onunla diğer yaprağa geçeceğiz. Bakın diğer yaprağın yine ipini yukarıdan aldım. Sonra sarmal düğüm uyguladığım ipi de her zaman aşağıdan alıyorum. Yani umarım anlatabiliyorumdur. Gerçekten anlatması yapmaktan çok çok daha zor. Her seferinde yanındaki ipi yukarı alıyorum, yukarı çıkartıyorum ve sarmal düğüm oluşturduğum iple de bu şekilde düğümlerimi atıyorum. Şimdi biraz önce yaptığım gibi buradan geri dönüş yapacağız. Bir satırı tamamladık. Geri dönüş yaparken de bu şekilde. Bu sefer düğümümün yönü diğer yöne doğru oluyor bakın. İçe doğru olacak yani. Bakın yanındakini yukarı aldım. Şimdi düğümlerimi atıyorum. Yandaki ipi yine yukarıdan aldım. Şimdi düğümlerimi atıyorum. Ve en son bu ipi de yukarıdan aldım ve düğümlerimi atıyorum. Şimdi düğüm işi bitti. En sonki iple sarmal düğüm tekniğiyle yine kapatıyorum. Tekrar söylüyorum, ilk defa makromeye başlıyorsanız temel makrome düğüm tekniklerini izleyin ve videom hızlı geliyorsa videonun ayarlar kısmından yavaşlatın. Sadece görselini izlemeniz bile yetiyor bu makromede. Şimdi o yukarı sıkıştırdığımız ipi çıkardık. O ipi bu şekilde alttan arkadan doğru alıyorum ve izlediğiniz biçimde o köşeden çıkartıyorum. Daha sonra şu iki ipi ortada bırakıyorum ve kenarlardaki iki iple bu şekilde kare düğüm tekniği uyguluyorum. Bir tane kare düğüm attım, ikinciyi de attım. Üçüncüyü atmıyorum. Sadece bir tane daha düğüm yapıyorum. Daha sonra tam ortadaki iki ipi bakın bu şekilde alıyorum. Şu ortadaki delikten geçiriyorum. Yani burada bir baloncuk oluşturacağız.
Böyle puf puf bir görünüm oluşturacağız. Altından çıkan iplerimin üstünde bir kare düğüm daha yapıyorum bakın. Kenardaki iki ipimle bu şekilde kare düğümümü yaptım. Güzelce sıktırdım. Şimdi tekniğime aynen çiçeğime devam edeceğim. Kenardaki iki ipimle bu şekilde sarmal düğümlerime devam ediyorum. Ve yine çiçek yapraklarıma yön veriyorum bu şekilde. Diğer tarafa da aynı şekilde yön vererek sarmal düğüm tekniği uyguluyorum. Videoyu çok fazla yavaşlatıp atmak istemiyorum. Çünkü çok uzun süreli videolar hiç izlenmiyor. Onu geçtim, benim editleyip YouTube'a yüklemem de çok zor. Yani daha önce denedim, o yüzden yapamadığım için sizlere o şekilde sunamıyorum. Ama bu şekilde de çok faydalı olduğunu gördüm. O yüzden tekrar söylüyorum, yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Çünkü hepinizin öğrenmesini istiyorum. Çünkü bu modeli ben uydurdum. İnanın ben uydurdum bu çiçek modelini. Yani daha önce böyle gözüme çarpıyordu çiçekli çantalar ama nasıl yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yoktu. Yapım aşamasını tamamen ben uydurdum. Belki doğru teknik değil ama yine de bir şekilde güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Belki de doğru teknik budur, bilmiyorum. Siz benim yolumdan ilerleyebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Biraz önce yukarıda yaptığım düğüm tekniğinin aynısını uyguluyorum bakın burada. Yine sarmal düğümlerime devam ediyorum. O hani sonradan eklediğim iki metrelik ip var ya, o iki metrelik iple bu düğümlere devam ediyorum. dört tane ipimin üstüne bu şekilde yanal sarmal düğümler attım. Şimdi de kapatıyorum yaprağı. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu iki metrelik ip var ya, en başta böyle sonradan ekleme yaptığımız. O ipi iyi takip etmek ve böyle aralarda iyi yok etmeyi bilmek. Hani geçiş yapıyoruz sonuçta o iple bir yapraktan bir yaprağa. Toplam dört yaprağı birden dolanıyoruz. Bakın şimdi dördüncü yaprağa geçtim. İpim artık azaldı. Aynı iple sarmal düğümlerime devam ediyorum. dört sırayı dört tane ipimin üstüne attım. Şimdi geri dönüyorum. Tekrar atacağım sarmal düğümlerimi. Yani o ipe dikkat ederseniz gidişatına güzel olur. Bir de tam şu orta kısmına böyle bir topçuk oluşturuyoruz ya. O topçuğu oluştururken de o ipi altta bırakırsanız, biraz önce onu yaptım zaten dikkat ettiyseniz, çok güzel olur. Diğer ipi de onunla birlikte yok ettim. Arkada bırakmış oldum o uç kısmını. Şimdi bunu da buradan yok edeceğim. Bu arada yaprağı da kapattım, tamamladım. Şimdi böyle görünüyor. Yok edeceğim dediğim o uç kısım var ya, o uç kısmı bakın bu şekilde arka tarafa çekiştiriyorum. Daha sonra arka taraftan bildiğiniz el dikişiyle o arka tarafa bunu sabitleyeceğim, uç kısmını kısa kesip. Bakın bu en kenarlarda kalan ipleri de bu şekilde geriye doğru atıyorum. Hani birazcık çiçeğin o uç kısmı var ya, orası kapansın diye. Yani bu şekilde yaparsanız güzel duruyor gerçekten. Diğer türlü biraz daha farklı duruyor. Deneyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Daha sonra bu dört tane iple oraya bir kare düğüm atıyorum. Diğer kare düğümleri çiçekleri birleştirdikçe atacağız.
Şimdi ikinci güle başladık. Yine iki metrelik ipimi bu şekilde bu aradan geçiriyorum. Daha sonra bakın bu ipi yukarıdan alıyorum.
Diğer ekleme yaptığım ipi aşağıdan alarak bu şekilde bir başlangıç yapıyorum. Daha sonra diğer ipleri hep o ipin üstüne yerleştiriyorum. Daha sonra düğümlemeye devam ediyorum. Şimdi bu kısımdan geri dönüyorum. Bakın geri dönüşüm bu şekilde olacak. İpimi üstten alıyorum. Sardığım ipi de alttan alıyorum yine. Yani her seferinde ipi üstten alacağım. Sardığım o ipi de alttan alacağım. Bu şekilde sara sara aşağı indiriyorum ipi. Sardığım ipi orada bırakıyorum. En baştaki iple bu şekilde sarmal düğüm yaparak yine düz bir sarmal düğümle oluşturduğum çiçek yaprağını kapatıyorum. Daha sonra diğer yaprağa geçiyorum buradan. Yine aynı ipimle devam edeceğim. Zaten çiçeği birleştirdiğim için aynı iple devam etmek sıkıntı yaratmıyor. Ben anlatırken siz bu süreçte de takip edin neler yaptığımı. Her seferinde o alttaki ipi yukarı alıyorum bakın. Daha sonra sarmal düğüm uyguluyorum onun üstüne. Yani sistem bu şekilde ilerliyor. Şimdi burada yaptığımız bir değişiklik var. Son kısmına gelince şimdi çiçeği diğeriyle birleştireceğim. Hani o diğerinin dönme noktasında böyle bir boşluk bırakmıştık ya. O boşluktan bu şekilde ipimi geçiriyorum. Aynen hiçbir teknik uygulamadan aynen devam ediyorum. Şimdi son kısmına geldik. İpimi orada bırakıyorum. Diğer o en baştaki iple bu sefer geri dönüş yapıyorum. Yani yaprağı yine kapatıyorum. Şimdi bakın bu orta kısımda ne yaptığımı tekrar göstereceğim. O en baştaki ipi bu şekilde alttan aldım. O ipin, o iki ipin üstüne bu şekilde yanlardaki diğer iplerimle kare düğüm atıyorum. Birinci kare düğümümü attım. Şimdi ikinci kare düğümümü attım. Üçüncünün sadece bir tane düğümünü attım. Yani beş tane düğüm attım oraya, öyle diyeyim size. Bir sağlı bir sollu. Daha sonra içeriden bu şekilde o iki ucu geçirerek onun üstüne de bu şekilde kenarlardaki iki iple bir düğüm attım. Ben bunu temel makrome düğüm teknikleri videomda gösteriyorum. O videomu muhakkak izleyin. Kenarlardaki iki tane ipimle yine sarmal düğüme devam ediyorum. Yani yaprakların devamını yapıyorum. İpimle bu şekilde bir yön belirliyorum. Belirlediğim yönün tersi yönü olacak şekilde düğümlerimi de bu şekilde atıyorum. Şimdi ortada kalan kısa ipimi arkaya doğru atıyorum. Uzun ipimle yoluma devam edeceğim. İzlediğiniz biçimde düğümlerime devam ediyorum.
Her seferinde ipi yukarıdan alıyorum. O uzun ipimi de aşağıdan alarak bu şekilde sarmal düğüm oluşturuyorum. Bakın şimdi tekrar yandaki çiçekle bu şekilde birleştireceğim ve yoluma devam edeceğim. Bundan sonraki süreçte çiçekleri bu şekilde birleştire birleştire gidebilirsiniz. Hatta öyle yapın, yani direkt birleştirin. Düzgün dursun. Yani birazcık kafa karıştırıyor ama aslında mantığı çok zor değil. Hep sarmal düğümle yapıyoruz bütün işlemleri. Yani birazcık zorladı beni bu çiçek yapımı ilk birkaç denemede. Çünkü kendim denedim, kendim örneği çıkartmaya çalıştım. Böyle bir örnek çıktı. Ama elim alışınca gerçekten güzel ilerlemeye başladı. Sizin de öyle olacaktır. Birkaç kere izleyin, anlamıyorsanız yerine oturacaktır. Bu sırada da çiçeğimin son yaprağını yapmaya başladım. Devam ettiriyorum. Şimdi bakın bu son kısma gelince ikisini bir arada birleştirmeden önce, yani kötü durduğu için öyle yaptım. Bu kenardaki iplerimi bu şekilde geriye doğru atıyorum. Böylelikle böyle birazcık iki çiçeğin arasındaki dal açılmış oluyor. Daha sonra oraya bir tane kare düğüm atıyorum. Daha sonra iki çiçek arasındaki iplerimle de bu şekilde bir kare düğüm daha atıyorum. Böyle görünüyor. Bu şekilde arkası da böyle görünüyor. Böyle devam ettire ettire toplamda sekiz tane çiçek elde etmiş oldum. Şimdi bu çiçekleri yine örümcek ağı tekniğiyle, kare düğümlerle birbirlerine birleştiriyorum. Yani yukarıda yaptığım işlemin aynısını yapıyorum bu aşağıda da. Fakat çiçeklerin modeli bayağı bir genişlettiği için düğümlerin arasını bakın birazcık açık bırakıyorum. Birazcık geniş geniş yapıyorum yani. Bir iki sıra öyle geniş gittim. Daha sonra daralttım o aralığı çünkü file görünümü olsun istemedim. Ve böyle bir görünüm elde edeyim bari dedim. Yani başlangıçta bu model için başlamamıştım ama daha sonra bu modele dönüştü. Çok da güzel oldu bence. Toplamda on üç sıra gittim bu arada. Şimdi bakın bu kenarlardaki iki tane ipimi buluyorum. İki tane düğümlü ipimi buluyorum. Daha sonra izlediğiniz biçimde bir ve ikinci kare düğümümü yapıyorum. Yani iki tane kare düğüm yapıyorum. Bu tam kenar kısma gelecek, bu gösterdiğim yer benim. Yani iki çiçek arasına gelecek. Daha sonra iki düğümü attıktan sonra o iki düğümü bir tane düğümle bu şekilde birleştiriyorum. Böyle bir üçgen elde ediyorum. Daha sonra düğümleyip o üçgeni şu kenarda saklıyorum. Daha sonra bakın bu kısmı yukarıdaki kare düğümlerden doğru saydığımızda toplamda altı tane kare düğüme denk geliyor. Bu şekilde düğümlüyorum. altı tane kare düğüm tekniği uyguluyorum.
Ve daha sonra bu kare düğümleri beşe düşürüyorum. Aralarından kenardaki iki tane ipi bakın bıraktım. Aralarına bu şekilde beş tane kare düğüm tekniği daha uyguluyorum. Yani üçgenleştirme aşamasına gidiyorum burada. Birazcık üçgenleştiriyorum. Alt tabanını biraz böyle kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde durmasını istiyorum. O yüzden bu işlemi uyguluyoruz. Dilerseniz dümdüz bir şekilde böyle bağlayarak birleştirebilirsiniz de. Tabanı böyle görünüyor. Diğer kenarla arka tabanı da tamamlamıştım ben. Bakın böyle görünüyor. Şimdi birleştireceğim bunları. Asıl anlatması zor olan kısımlardan birisi burası sanırım. Çünkü ipler çok karmaşık duruyor. Nasıl yaptığımı anlamıyorsunuz. Zaten bu düğümleme işinde benim de kafam karışıyor. O yüzden böyle uçlarını düğüm yapıyorum ki ipler toplu dursun. Bu arada bakın o çiçeklerden çıkan ip uçlarını güzelce diktim. Gayet derli toplu durdu. Neyse şimdi tabana geçelim. Bakın şimdi yanlarda üçgenler oluşturmuştuk ya, o üçgenlerin iplerini ikiye bölüyorum. İpin yarısını arka tabanda, yarısını ön tabanda kullanacağım. Tabanlarımın birisinin de kenarlarındaki dört ipi bu şekilde ayırıyorum. Yani üçgenin ayırdığım o ipiyle eşdeğer olan ipleri ayırıyorum. Umarım anlatabilirim. Daha sonra bakın yan yana yan yana denk getire getire bu şekilde birleştiriyorum. Zaten sonra böyle üçgenimsi bir görünüm elde etmiş olacağız. Yani yapım aşamasında şu an anlatamıyor olabilirim ama yapım aşamasında çok net anlayacaksınız beni. Makrome ile ilgileniyorsanız daha önceki videomu da izlediyseniz daha net anlamışsınızdır zaten. Bakın böyle burayı üçgenleştirdim. Gayet güzel dört tane ipimi düğümledim. Şimdi diğer dört ipimi düğümleyeceğim. Diğer tabandan da dört ip alıyorum. Ve birbirlerine karşılıklı düğümlüyorum. Yani burada aslında oluşturduğumuz dikdörtgen tabanın köşesini yapıyoruz. Bu arada iki ipi birbirlerine birleştirirken normal ayakkabı bağlar gibi bir bağlama işlemi yapıyorum. Düz bir bağlama işlemi uyguluyorum. Zaten makromenin temelinde bu yatıyor aslında. Neyse iki tane yapın ki bu bağlama işlemini daha sağlam olsun. Üç tane biraz abartı oluyor, şişik duruyor. İki yeterli. Bakın şimdi köşenin birisini oluşturdum. Diğer köşeye geçiyorum. Diğer köşeyi de aynı şekilde tamamladım. Şimdi iplerini keseceğim. Normalde ben bu aşamada kesmiyorum ama biraz daha anlaşılır olsun, daha iyi anlayın diye göstermek için kestim. Bakın kenarları bitti, köşeler bitti. Şimdi bu tabanlardaki ipleri karşılıklı olarak birbirlerine bağlıyorum. Bu kadar. Yani yapmamız gereken tek şey bu. Alt taban oluşturmuş olduk. Bu en son çıkan ipler var ya, kestiğim ipler. Ben o ipleri daha sonradan normal bir iğne iplikle güzelce, nasılsa pamuk ip çok rahat dikilebiliyor. Güzelce dikiyorum tabana. Bakın tabanım düzden de böyle görünüyor. Dilerseniz o ipleri hiç dikmeyip uğraşmaya da bilirsiniz.
Astar da dikebilirsiniz. Her neyse, şimdi sıra sap kısmında. Sap kısmı için altı tane altmış santimlik ipimi düğümledim. Daha sonra üç üç iplerimi ayırdım. Normalde saçlarımızda yaptığımız balık kılçığı denilen örgü tekniğiyle normal bildiğiniz düz örgü örüyorum yani. Dilerseniz sapta farklı modeller de uygulayabilirsiniz. Böyle altı tane ya iki iki ayırıp üç parçaya ayırıp normal üçlü saç örgüsü de yapabilirsiniz. Bu görünüme yakın bir görünüm olur. Şimdi balık sırtı örgümü tamamladım. Çantamın bir tanesini de yerleştirdim. Şimdi size diğerini nasıl yerleştirdiğimi gösteriyorum. Düğümü oradaki deliğe sabitledikten sonra diğer deliğin içerisinden geçirip iplerimi ve uygun boyuta getirip oluşturduğum bu balık sırtı modelini daha sonra uç kısmından düğümlüyorum ve fazlalık olan kısımları kesiyorum. Çanta sapının boyutlarına tamamen siz karar verin. Önce bir sapı yapın, sonra diğer sap için ipleri kesin.
Çantam şahane oldu. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.